Otizm tek başına bir vaka olabilir ama ağır düzeyde zihinsel yetersizlikle eşlik ettiğinde profil ağırlaşıyor. Yani e, ne oluyor? İşte becerileri öğrenmede zorluk oluyor. Bağımsız yaşam becerilerini kazanmakta, öz bakım becerilerini kazanmakta e, çok zorlanabiliyor. Çünkü otizm zihinsel yetersizlik değildir. Yani bir şeyi öğrenmekte zorluk çekmez otizmden etkilenmiş bir birey, bir çocuk. E, hızlı öğrenebilir ama o öğrendiğini ifade edip gösteremez, sergileyemez. Ama zihinsel engel eşlendiğinde buna öğrenmede de kendinde zorluk gösterir. Mesela öz bakım becerileri, yemek yeme becerisi, tuvalet becerisi bunlar zorlaşır ve davranış problemlerinde, yani ağır zihinsel engelli çocuklarda olan bu anlamsız sesler, kendine vurma, kendine zarar verme, düşük öz bakım becerileri kazanma, bunlar da daha ağır eşlik etmeye başlıyor. Yani kendine zarar verme ve etrafa zarar verme ve yeme bozukluğu otizm artı zihinsel engelden etkilenmiş vakalarda, durumlarda daha ağır olarak karşımıza çıkabiliyor. Bu sebeple eğitimler programlanırken otizme eşlik eden e, yan unsurlar neler? Bunların tespit edilmesi çok önemli. Yani sadece